Merhabalar. Burası Bodrum Gölköy mevki. 165 ada 33 parsel 1213 metrekare arsamız. Hem önünde hem arkasında kadastral yolları açıldı. 1 Temmuz 2021 tarihinde imar uygulamasına girdi. 5-6 aylık ömrü var imarın bitişinin. Yeni yıla imarı çıkmış vaziyette olacak ve <laughs> tabii ki fiyatlar artmış olacak. Burası denize 687 metre, caddeye 70-80 metre, sokak zaten yanında yolu açıldı. Sporkent villaları ve çağdaş villa evleri var. İnşaatlar başladı. Bitirilmek ve seneye hazırlanmak üzere. Göltürkbükü Gündoğan'a 2-3 dakika arabayla mesafe. Denize ise yürüme mesafesinde. Çok güzel bir yer, tavsiye ederim. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.